İstediğin gibi başlayabilirsin.
Merhabalar, Beykar Otomotiv'e hoş geldiniz. Servis danışmanınız Taylan ben. Hızlı servisle ilgili size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Hızlı serviste işlemlerinize 1 saat içerisinde devam edebilirsiniz. Bizim müsaitlik durumumuza göre randevu almadan silecek değişimi, fren balata değişimi ya da ampul değişimlerinde size 1 saatte hızlı servis vermeyi taahhüt ediyoruz. Eğer size bu süre içerisinde hızlı servis işlemi gerçekleştiremezsek ücretinizi, yani işçilik ücretini sizden tahsil etmiyoruz. Teşekkür ederiz.